Bugün güzel bir Dacia yapmaya çalışacağız bakalım. Ama ben bu Dacia'yı alıp pazara çıkmadan önce ilk başta bir pazarda gezmek istiyorum. Özellikle Türkiye haritasında dağ sunucusunda belki hani birkaç gerçekçi bir Dacia bulursak feyz alabileceğimiz, böyle biraz ilham alabileceğimiz. Onlara birazcık bakacağım, bir göz atacağım. Çünkü daha önceden oyunda olmayan bir araba arkadaşlar ve biz hani biraz yabancı olduğumuz bir araba Dacia'ya tabii kültür olarak özellikle Allah cezanı vermesin. Bunlar da hep şeyden kaldı. BİM'den alışkanlık kaldı bunlara ya vallahi. Çarpmadan duramıyorum ha. Türkiye'de çok taksi olarak gördüğümüz bir araba genel olarak aslında ama bir beş dizel motorlara sahip, ekonomik, can yakmaz, masraf açmaz öyle arabalardır arkadaşlar. Evet bak şurada bir tane var mesela. Bir ufaktan bir çıtırdan da bir dikkat çekici mi bakalım. Ne yaparız? Arkasına bir tesisat zaten yapacaktım. Klasik tesisatımız olmazsa olmaz. Çok fazla bir Dacia seçeneğimiz yok. Şimdilik bir tane var. Onda da bir logosuna bakmam lazım bu arada. Hani Dacia logosu hiç daha önceden çizmedik. Bilmiyorum ne kadar olur ne kadar olmaz. Arkadaşlar bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız sevinirim. Car Parking'in gelmesini isteyenler varsa da yorumlarda bekliyorum. Bu eski tip logoyu yapmış ya. Ben büyük ihtimalle yeni kasanın logosunu yaparım. Ya benim bildiğim Dacia logosu bu değil çünkü yeni. Bakalım göreceğiz. Bakalım göreceğiz. Bakalım.